Ümmetim yetmiş üç fırkaya ayrılacak hadisini benden önce çok alim yorumlamış. Ben onların görüşlerini aktaracağım. Alimler diyorlar ki bu yetmiş üç fırkadan kurtulan bir fırka ve geriye kalan yetmiş iki fırka var. yetmiş iki fırka ebedi cehennemlik insanlar mıdır? Yoksa bidatçı diye isimlendirilen geçmiş alimlerin kitaplarında fasık olmakla beraber Müslüman olan, İslam dairesinden çıkmayan diğer e, bidatçı gruplar ve taifeler midir? Kadı Abdülkahhar el-Baghdadi El-Farku Beynel Fırak adlı kitabının giriş bölümünde uzun uzadıya alimlerin bu görüşlerini bu hadis hakkında otuz sayfa anlatıyor yani. Uzun uzadıya. Ya birisi demiş yetmiş iki tanesi ebedi cehennemliktir, bir tanesi cennete girendir. Birisi demiş yok yetmiş iki tanesi bidat çünkü ümmetim diyor. Sonra ümmetim kimdir? Onun üzerinde tartışmışlar. İşte diyor biz her ümmete kendi arasından bir peygamber gönderdik ki o ümmetlerin arasında kafirler de vardı. Allah ümmet lafzını kullandı. Öyleyse demek ki her ümmet lafzının içerisinde sadece iman edenler yok, kafirler de olabilir. Yani burada nasların delaleti zanni olduğu için e, şey yaptılar. E, alimler farklı farklı görüşler belirttiler. O kulu la ilahe illallah tuflihu sözüne gelince ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ilk davetidir. Hasan-ül Basri ve Said İbn-i Müseyyib gibi tabiinlerin bu hadisler hakkında veya men kâle la ilahe illallah dakhalel cennet, kim la ilahe illallah derse cennete girer gibi hadisler hakkında tabiinin bu büyükleri diyorlar ki bunlar e, namaz, oruç, zekat, hac gibi emirler gelmeden önce Mekke döneminde ilk İslam'ın izhar olduğu dönemde Allah Azze ve Celle'nin kullardan ilk talep ettiği şey bu sözü söylemeleriydi. O yüzden diyor bu hadisler söylendi. Daha sonra gelen ahkamla beraber bunlar nesh olundu diyorlar birinci tevili. İkinci tevili Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kulu la ilahe illallah tuflihu derken, la ilahe illallah deyin kurtulun derken kelimeyle söyleyin de kurtulun değildi. Mana ve amelle, gerektiğiyle beraber amel etmeyle la ilahe illallah demekti. Delil ne? Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği başka bir hadis. Ee, Ebu Talib'in vefatı hazır olduğu zaman yanında Ebu Cehil, Umeyye bin Halef ve bir tane daha Mekkeli müşriklerden kafir var. Bunlar e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Kul la ilahe illallah ya ammi. La ilahe illallah de. Sadece kelimeyi talep ediyor onlar. Onlar da diyorlar ki şeyler. Şimdi Ebu Talib'e bakıyor herkes. Diyecek mi demeyecek mi? Etergabu an milleti Abdülmuttalib. Abdülmuttalib'in dinini terk mi ediyorsun diyorlar. Şimdi Abdülmuttalip kim? Dur, Dursun Ali Erzincanlı'nın şiirlerinde falan anlatır. Böyle ağlayarak dinlerler de hiç dinle, anlamıyor insanlar. Gırtlaklarından aşağı indirmiyorlar. Abdül, e, e, Abdülmuttalip Ebrehe Kabe'yi yıkmaya geldiği zaman ben e, işte sürümün çobanıyım. Ben kendi sürümü alıyorum. E, Kabe'nin sahibi, terbiye edicisi Allah'tır. O kendi şeyini, kendi malını korur diyen bir adamdır yani. Yani yoksa böyle ateist, Allah inkar eden, yani öyle bir adam değil Abdülmuttalip.
Allah'a imanla beraber İbrahim'in dini üzere olduğunu iddia eden ama İbrahim'in diniyle beraber e, ameline şirk karıştıran bir insan Abdülmuttalip. Dolayısıyla e, Mekkeli müşrikler la ilahe illallah söylediğinde Abdülmuttalib'in İbrahim'e nispet ettiği ama İbrahim'le uzak yakın alakası olmayan, altını çiziyorum, bu dini terk etmesi ve o dini den yüz çevirmesi gerektiğini anlıyorlardı. Bak, sadece kelimeyi telaffuz etmek olarak anlamıyorlardı. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? E, dolayısıyla da sadece tek delil bu değil. Hani Kur'an-ı Kerim'de de bir delil var. Peygamber diyor işte la ilahe illallah deyin, kavmine kurtuluşa erin. Onlar diyorlar ki sen ilahları tek bir ilah mı yaptın? Hani bu sözü söylemenin başka ilahlara ibadeti terk etmeyi gerekli kıldığı ve sadece tek olan Allah'a ibadet etmek gibi bir mana içerdiğini anlıyorlardı. Bu sözü talep edildikleri zaman. Ama bugünkü insanlar la ilahe illallah demekle beraber kabre gidiyor, kurban kesiyor. La ilahe illallah deyip kabre dua ediyor. La ilahe illallah deyip kanunu Allah'tan almıyor. Kendisi gibi insanlardan alıyor ki bunların her biri Allah'tan başka Rabler edinmektir. Dolayısıyla ameli sözünü yalanlamış olur bu insanları. Dediğim gibi de bu hadislerin izahı da bu şekilde cem olunmuş olur yani.
Peygamber Efendimiz'in amcası e, Ebu Talib'in hidayete ermesini çok istemişti bu durumdayken.
Aleyhisselatü vesselam.
O, o zaten ayet inmiştir.
Hı hı. Hı hı.
Sen istediğini hidayete erdiremezsin demiştir.
Güzel.
Doğru değil mi hocam?
Kasas suresindeki inneke la tehdi men ahbabte velakinnallaha yehdi men yeşâ.
İşte bu hocam işte buradayken e, Allah diyor dilediğini hidayete erdiremezsin.
Eyvah.
Yani hidayet Allah'tan mı yoksa insanın kendi iradesinden mi?
Şimdi bu ve buna benzer naslar geneldir. Hidayet esas itibariyle Allah'tandır. Allah dilemeden kimse hidayet eremez. Çünkü Allah ayette diyor,
O zaman Allah Teala anlamadığım konu şu olacak yani.
ben neyi anlamadığını anladım, izah edeceğim.
İşte onu ben de anlamadım şimdi. Allah o zaman işte bu insanlara böyle haksızlık mı ediyor?
Haşa, Allah zalim değildir.
Hatta yok, yok tamam da bu konuyu anlamadım ben.
İşte izah edeceğim inşallah.
İşte izah ederim bu, bu tarafa geçemiyorum ben.
Tam oraya geleceğim şimdi.
İşte
Aslen hidayet Allah'ın elindedir. Allah dilemeden kimse hidayete eremez. Allah ayette diyor, Allah dileseydi yeryüzündeki herkes iman ederdi diyor. Ama başka ayetlerde onların hidayete gidecek sebepleri elde etmediğini, haktan yüz çevirdiklerini, kendi elleriyle kazandıklarından dolayı Allah'ın kalplerini mühürlediğini, kendi elleriyle kazandıkları günahlar, isyanlar, şirkler, küfürler ve zulümler sebebiyle Allah'ın onları saptırdığını anlatıyor. Bu bir çelişki midir? Yok. Bunun adı yani aslında e, filozoflar falan buna paradoks diyorlar. Yani paradoks denen şey şu. Diyorsun ki e, bütün, sen bir Konyalı olarak diyorsun ki bütün Konyalılar yalancıdır. Şimdi eğer Konyalıysan doğru, yalancısın ama doğru bir söz söylemiş oluyorsun.
Yani aslında yalan konuşman gerekir. Bütün Konyalılar hep yalan konuşuyor ya. Ama sen Konyalısın. E herkes Konyalı ve herkes yalan söylüyorsa o zaman hem de doğru olmuş oluyor. Bunun adı paradoks işte. Yani birçok noktada mesela dinde baktığın zaman birçok nokta paradoksa çıkar. İşte kader yazılmış mı? Değişir mi? Değişmez. E niye dua ediyorsun o zaman? Mesela. Öyle mi? Yani o kadar yalvaracaksın, ağlayacaksın da Allah yazdığını silecek, yerine yenisini mi yazacak? Yok. Bu yerler ve gökler yaratılmadan yetmiş bin sene önce e, yazılmış bir şey. Mesele kadere dönüyor. Bunların hepsi kadere dönüyor. Kader Allah'ın gizli bir ilmidir. İnsan bunu akılla çözemez. Allah bunun ilmini de insanlara açmamıştır. Ama insan şuna inanmak zorundadır. Allah hikmetsiz hiçbir iş yapmaz. Mesela kafir niye yaratıldı? Madem öyle. Öyle mi? E kafir yaratılmasaydı Müslümanlara kim işkence yapacaktı? Din için zulmedecekti. Ondan sonra Müslümanlar kiminle savaşıp öldürüp Allah'a yaklaşacaklar? Veya Müslümanı kim öldürecekti de şehitlik gibi bir mertebeye erişip Allah'la konuşmak gibi bir şerefe nail olacaktı? Anlatabildim mi? Kainatta israf yok. Kafirin bile bir yaratılış sebebi var. Ama Allah Azze ve Celle yaptığından sorulmaz, kullar yaptıklarından sorulurlar. Allah Azze ve Celle de kimseye zulmetmez. Eliyle kazandığını verir. Bize düşen bu konuda aklımızı yormak değil, Allah'tan bize hidayet etmesini dilemektir. Allah hadisi kutsi'de böyle söylüyor. Ya ibadi kullukum dalun illa men hedeyt. Hepiniz sapıksınız ey kullarım, ancak benim hidayet ettiğim müstesna. Dolayısıyla bize düşen neden Allah dilediğine hidayet ediyor, herkese hidayet etmiyor sorusunun cevabını bulmaktan daha ziyade neden Allah gece gündüz bize hidayet etsin diye yalvarmıyoruz sorusu olmalıdır. Yani bu sorunun cevabını şeriat açıklamamış, şeriatın açıklamadığı bir şey benim açıklamak gibi bir haddim yok. Anlatabildim mi?
Yok hocam, burada takılıyorum.
Anladım. Meseleyi diyeceksin ki Allah böyle diledi, şeytanın vesvesesini kapatacaksın. Anlatabildim mi ne demek istediğini? Ama Allah hiçbir şeyi zulmen yapmaz haşa. Zulüm nedir? Eşyanın hak etmediği yere oturtulmasıdır. Anlatabildim mi? Kafirin yaratılışının illeti vardır. Müminin yaratılışının ile ağaçlar boşuna mı yaratıldı? Ya bir kullanış amaçları var yani. Hayvanlar da boşuna değil. Her şeyin bir gayesi var. Hepsini Allah yok edecek. Burayı sorgula. He? Can, bizimki can da onlarınki patlıcan mı? Onlarınki de can. Niye Allah hepsini toprak yapacak kıyamet günü? Ya Allah'a hesap mı soracağım ben? Bana ne yani? Şimdi bu, bu benim. Tamam güzel abi. Benim. Suya daldırır bozarım. Duvara atar kırarım. Ateşe atar yakarım. Bir tane kulaklık takar dinlerim içindeki dosya. Ya kime ne yani? Öyle. Niye hesap vereyim ben sana yani? Ya suya atılır mı? Sana ne ya? Hoşuma gidiyor yani. Yapıyorum mesela. Niye? Malın maliki benim. Allah da nedir? Malikil mülktür. Bütün mülkün tek sahibidir. Allah mülkün...